Hepinize selam cilerim. Bugün sizlerle birlikte Hackmod'u ağlatacağız. Gördüğünüz gibi e, giydim. <clears throat> Şimdi arkadaşlar ben bir tane de pofuduk adlı bir tane hayvan aldım. Gördü, gördüğünüz gibi. Bir tane de şey aldım. Lily, bunu aldım. İşte şimdi pofudukla ağlatacağız Hackmod'u. Çok bug yapıyor bende. Sizde yapıyor mu bilmiyorum. Bende çok yapıyor şu an. Neyse ve girince açacağım. Canım gördüğünüz gibi yine bug yaptı. Öf ya. Niye yapıyor ya şunu? Sinir oluyorum gerçekten. Bu farklı değil mi? Başka da oluyor çünkü. Bu farklı çünkü burası Hackmod'un odası değil. Bu arada böyle bir kombi yaptım. Nasıl olmuş? Bence çok güzel. Bence çok güzel yani. Bir de böyle farklı yerlere sürpriz kutu da koymuş oyun yapımcısı. Aa, hemen buldum. Şöyle yerleştirelim. Bu arada çok az kişi var. Genellikle daha çok kişi oluyordu. Birini ben takipçime benzettim ama belki değildir. Buralarda sürpriz kutu görmüştüm ben. Ve arkadaşlar en çok girilen yere şey koymuşlar. Oyun bayağı zorlaşmış ve ağrı vız vız vız. Bir tane daha mucize buldum. Hep mucizeleri ben buluyorum ama bu arada gerçekten kimse bulmuyor. Kimse çalışmıyor. Ve bir tane kızımız buldu. Kesin o da getirirken yakalanacak bakın. Hep öyle oluyor. Buluyorlar, getiremiyorlar, yakalanıyorlar. Ben de zaten ay geliyor Dede Korkut. <laughs> Gelme git. Git gelme. <clears throat> Allah, bir tane kız yakalanmış. Mucizeyi bulan kız da bir türlü yerleştiremedi be. Artık hadi birazcık kolay yerlere koymaya başlamış oyunun yapımcısı. Bence de artık kolay yerlere koysun yani. Biz bulamıyoruz ki. Hiç yani. Tamam, kız yerleştirdi. Burada mısın? Hakmut git gelme git. Bak genellikle burada. Aa, mucizelerin yerleri gözüküyormuş ya. Saklan. Hadi gitsin gitsin artık gitsin. Yeter ki gitsin. Git. Git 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 git. Ya hadi saniye azalıyor be, git.
Açık kaldı şey. Hemen şuradan dolanayım. Ay, ay ne oldu? Ne oldu be? Ne oldu ya? <laughs> Ben anlamadım. Neyse. Sonuçta kazandık. Bakın canım, gördüğünüz gibi bakın burası hack modun odası değil. Bakın gördüğünüz gibi bug yapıyor. Bakın. Bakın bug yapıyor şu an. Bug yaptığı için de şey. <clears throat> Katıldım. Bug yaptığı için de yani bu aslında Mucize Uğur Böceği'nin güncellemesinde böyle bir şey olmuyor. Yani burası oyun yapımcısı bunu düzelsin ya. Hani madem bir şey yapsın yani. Of dondu. Cem size dondu mu? Video dondu mu? Yok tamam, video donmamış. Cem ödül verdi. Of arkadaşlar pofuduk hemen acıktı ya. Of. Yeni kızağımla gideceğim. Keşke bu uçsaydı ya. Buna o kadar para verdim. Ben bunu uçuyor zannettim. Uçan bir şey zannettim ama bu kadar ucuz olduğunu şaşmıştım. Ama uçuyor, uçmuyormuş meğerse. Keşke uçsaydı ya. Ben gerçi araç olduğunu da bilmiyordum bak. Bakın kendim yaptım. Bakın bu arada ben bu güncelleme için bir sürü şey yaptım bakın. Aynısı. Sonra <clears throat> şöyle şöyle bir şey. Böyle bir şey yaptım. Sonra bunu az önce göstermiştim. Bir de bu var. Benim şu an en beğendiğim bu. Ve böyle kalacağım. Ee, şöyle yedirelim yemeğini. Hmm, nem nem nem. Bekleyelim hadi onu. Şimdi ben yine şeyin orada buluşuyoruz. Buluşamadım Cem çünkü Cem hayvanım büyüyor. Ve çok tatlı bir şey oldu. Gördüğünüz gibi çok şeker oldu. Bakın. Bu arada onu buradan aldım. Bakın burada da var. Bu keşke paralı olmasaydı. Sanırım bu uçuyor. <coughs> Bu arada ben biraz öksürdüm. Öksürüyorum da özür dilerim. Şimdi hızlıca gidelim. Burası şey olsun size. Kamera arkası olsun. Tamamdır, geldik. Şimdi ben gelince açacağım. Allah'ım lütfen bug yapma. Allah'ım amin lütfen. Yes Cem bug yapmadı. Sonunda Cem. İşte Cem böyle bir ekran olması lazım Cem. Bakın gördüğünüz gibi bakın böyle bir ekran olması lazım. İşte Cem bug yapıyor ya. Üf, Cem nasıl bug'dan kurtulabiliriz? Bilen varsa yazabilir mi? Çok gıcık ediyor bu.
Hadi. Başla artık. Kimse benim olduğum yerden gitmedi ve bulmuşlar ya. Tüh. Keşke ben de oradan gitseydim. Aa, keşke gitmesi, iyi ki gitmemişim. En güzel mucizeyi ben buldum. Benim en sevdiğim mucizem diyeceğim. Mucizem bu. Benim en sevdiğim mucizem. Bu bir de benim şey... <coughs> en sevdiğim güncelleme bu benim. Ay geliyor mu ya? Herkes kaçıyor. Hatamış çocuğun ismi. Çocuk kendi ismine hata koymuş. <clears throat> Ya niye bulamıyorum ben ya? Aynı yerlerde dolanıp duruyorum. Şu an hatayı takip etmiyorum farkındaysanız. Ben kendim arıyorum ama. Tüh ya. Ya gelmesin. Dolaba gireyim. Olamaz, hata yakalandı. Olamaz, hata. Ama hatalı ki kız. İsmi de hata. Şu an iki kişi yakalanmış. Üç tane mucize var arada. Hadi hızlı olun. İkisi de bu tarafa doğru gitti. Üf, İnşallah yoktur ya. Ben mucize arıyorum. Bakın gördüğünüz gibi orada mucize var ama orada da biri yakalanmış. Miku gitsin de önden. Ben şuradan gireyim. Ben mucizeyi aldım. Hadi Miku sen de al. Canım birazcık Miku biraz gerizekalı, almadı mucizeyi. Üf, Miku almasın ya. Sonra yerleştirmez, ben alacağım. Açıl susam. Açıl. Açıl lütfen. Nerede? Orada. Az önce aldığım yerde ikisi de oraya bırakmış. <clears throat> Kesin yakalandılar, ondan bıraktılar. Lan. Sen daha bir tane daha mı mucize vardı be?
Ya Miko aldı. Diğer mucizeye gidelim. Ay! Ya üf. Ben de kırmızı mı yanıyordu? Ben anlamadım ki. Tamam, Zeyno aldı onda. Şimdi sesini açacağım. Çünkü böyle daha güzel oluyor. Daha heyecanlı. Ay ya. Kaç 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 Miku kaç. <clears throat> Vazgeçti. Tamam Miku ka. Ya of. Allah. Ya. Öf Zeyno ya. Bak yapmadı diye sevinirken olacak iş miydi ya bu? Üf. Cem sanırım şu an Cem hiç bin, yani şey yapamadık. <clears throat> Neyse tamam, Maya adlı bir kız var. Gerçek Maya değil ama. Biliyor muydum bir kahkaha duyarsan saklan Hakmut ya. Ya <clears throat> şu bug'ından bir vazgeçer misin oyun? Ya Cem niye böyle oluyor ya? Bazen bug yapıyor. Can isteyince bug yapıyor. Can istemeyince yapmıyor ya. Bu nedir? Doğrusu bence diğeri. Çünkü bunda <clears throat> Hackmod'un odası yanlış. <clears throat> Ondan ben doğruyu yanlış o şekilde biliyorum Jerim. Nereden biliyorsun abla diye sorarsanız. Buldum işte mucizeyi. Benim tarafımdan gelmediğiniz için bulamadınız. Ama ben buldum. Burada da zırhlı bir adam var. Hiçbir şey hiç çalışmadan boş boş geziniyor. Ne çabuk yakalandı ya bir kişi. Daha yeni başladık. Ama yani zor yerlerde olabiliyor bazen mucizeler. Ay. <clears throat> Ana bir kişi daha yakalandı. <coughs> Ama diğer oyundan çıkmış ya. Dedim birazcık sesini açayım ya. Artık sanırım kahkaha yine geldi. Geri geldi yani. Şu an iki mucizenin ikisini de ben buldum ya. <clears throat> Burada da bir kız var. Maya varmış. Açıl. Maya da arayacağına. Al işte diğer mucizeyi de ben, bu mucizeyi de ben buldum. Ha, kimse çalışmıyor ki. Kimse çalışmıyor. Neden çalışmıyor?
Evet canım, şu an çok heyecanlıyım. Hadi canım, bir tane daha bulalım. Bu arada bağırmak serbest. Allah. Allah. Git. Git. Git kötü Akmut. Git. Git. Gittiğine göre diğer mucizeleri bulabiliriz. Yine beni buldu. Benim arkamda değil değil mi şu an? Giremedim. Gir. Gir kız, mucizeli kız, sen gir. Gidemiyorum ama bak ben de bulacağım. <clears throat> Üf, tamam ya, iki mucize de biri bu kız da ya. Keşke bende olsaydı, ben yerleştirirdim. Ben oyalayayım Akmut'u. Uzaklaştırdım işte Akmut'u. <clears throat> Kız artık istediği gibi gitsin. Ya ama bu nasıl bir adalet? Nasıl adalet bu? Zaten oyun bug yapıyor. Bu nasıl adalet? Bize bok gibi adalet vermişler. Küstüm ya. <clears throat> Hem bug yapıyor bir de üstüne üstüne hata yapıyor yani. Bu arada yarım e, bu pofudu aldım ama <clears throat> nereden aldım aldığımı göstermiştim. Bunu nereden aldığımı göstermedim. Bu da ay <laughs> bunu nereden aldığımı göstermedim. <clears throat> Bunu da bir saniye buradan aldım.
Şeyde şuradan kutudan çıktı Lili'de. Bakın şu. Ben aslında şunu istiyordum ama bu da çıktı. Bu çıktı. Bence bu da çok güzel. <clears throat> Ve ben bir tane ne alacağım biliyor musunuz? Param birikince. Ben şu hayvanı alacağım bir saniye. Nerede ya? Hı. Şunu alacağım çünkü <clears throat> çok tatlı yani. Diyeceğim şunlardan almıştım. Bence bu çok gereksiz. Zaten yani vardı. Ama bence keşke yılbaşı kutusu gelseydi. Bu yerine. Bunun biz artık ne yapalım? Hayvan güncellemesi yani geçeli çok oldu. Bunu biz artık ne yapalım yani? Herkes de illa çıkmıştır. Yani. Bence keşke şu olsaydı. Bunu reklam izleyerek alsaydık. Ya da şu. Bunu. Yani bilmiyorum. Keşke öyle olsaydı. Ya niye hep bütün hayvanlarımız susuyor ya? Hayvansız duracağım. <clears throat> Hmm. Bu arada canım kuzenin oyunda var mı diye sorarsanız yok. Bakın. Aa, oyunda Zeynep varmış. Bir de TikTok. Ben bu kızı sevmiyorum. Davet edelim hadi Zeynep. Belki gelir. <clears throat> Gelmezse de zaten umurumda değil. Gelmezse gelmesin. Ama yakın arkadaşım Zeynep bence gelir diye düşünüyorum. Bilmiyorum ama. Neyse yine girelim ya. Pes etmeyelim. Niye yapmadı? <clears throat> Bu sefer de şöyle girelim. Böyle girmiş miydim? Girmemiştim sanırım. Öyle hatırlıyorum. Neyse girelim işte. Allah'ım inşallah bug yapmaz. Amin. <clears throat> Yine bug yaptı. Yine buradan gideceğim. Buradan gideceğim. Benim şansım hep buradan yana dönüyor. Kız bana kalp atıyor. Ben de atayım bari ona. <clears throat> Ama işte bakın böyle sihirli değnekli falan girerseniz tabii bug olur. İşte bakın insanlar böyle sihirli değnekli falan giriyorlar. Ondan bug oluyor jerim. Bence.
Ya yazılan gözükmüyor. Kız yerini değiştirdi. Belki ben bulurum valla. Çünkü buralarda çok oluyor. <clears throat> Yokmuş ya. Ama her yere de bundan koymuşsunuz. Biz nereden geçeceğiz ayol? Tövbe yarabbim. Neyse jerim ya. <clears throat> Devam. Ay ya uf. Çıkmaz yol. Hmm. <clears throat> Allah kaç kaç. Burada biri mi var? Yokmuş. E, kim var? Hadi gelsin. Ya diğer mucize nerede? <clears throat> Ya bir tane mucizeli kız gözümün önünde yakalansın da onun mucizesini ben alayım ya. Çok uzakta diye. Ay. Çok uzakta, bakar mısınız diğer mucize? Gözükmüyor bile, küçücük artık. Allah benim belamı vermesin. Oh, buraya bir tane daha kutu eklenmiş. Ay şey eklenmiş. Allah benim belamı vermesin. Ay git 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 artık zor. Piş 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 adam piş adam. Piş adam piş adam. Piş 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 adam piş adam piş adam piş adam gidene kadar böyle yapacağım canım. Kahkaha gülüyor mu? Sanki Recep İvedik ya. U, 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 u. Allah'ın hakkı güçtür. Cem son mucizeyi de alayım lütfen, Allah'ın peygamberini seviyorsam.
sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki. Yerleştirdim. Niye bunlar hiç kıpırdamıyor? Ben neredeyim ya? Ben zıplıyorum. Vallahi canım bir saniyede başardım gerçekten. Bence çok güzel bir avaş taş, avaş taş. <clears throat> Neyse. Biraz gezinelim mi ya? Ne yapalım Jerim? Şimdi şu yeni gelen oyunu oynayalım artık. Çok da ağlatmak istemiyorum onu. Sıkıldım yani. Bu arada P K X D hikayesinde ses kaymış, özür dilerim. Aa, onda ses kaymış. Ben ya yine mi ya? Ben de kızağımla katılacağım. Ya da zor oluyor ya. Şundan katılacağım. Neredeydi o? Bu. Gelin bakın, bu da böyle bir şey. Böyle bir şey yani. Ya hadi. Hoş yerim, başladık şimdi. Allah'a şükür başladık. Yani ben bununla yarışacağım. Çünkü canım kendi hakkımla yarışmak istiyorum bir yandan da. Bakın zaten buna da pek hızlı olmuyor. Ya şu ekranın çıkmasından nefret ediyorum. Kız aşağı düştü. Cicerim kız aşağı düştü, gördünüz mü? Nasıl çıkacak şimdi yukarı? Aslında bu araçlı kullanılmıyor bu oyunda. Ben öyle işte hile yaptığım için. Çok şanslı gidiyorum. İnşallah düşmem yerde yanılma. Ya düştüm işte. Yes. Bu kadar mı para verdi be? Aa Jerim. Bakın. Böyle bir tane koltuk ve iki elmas. Yes. Jerim çıkalım şimdi. Şurada günlük ödülümüzü alalım.